Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle yepyeni video ile beraber. Bugün sizlerle Pet Simulator'ın yepyeni bir bölüm ile beraber. Bugün sizlerle e, e, yapmaya devam, biraz daha pet açacağım. La, la bir önceki bölümü sabah yükleyecektim, yüklemeyi unuttum. Aklıma yeni geldi. İyi. Bu arada yarın iki sıfır iki sıfır çift sıfırda canlı yayındayız, yani sekizde canlı yayın açacağım. Orada artık güzel güzel kasma taktiklerini göstereceğim. Açmaya başlayalım. Hadi Mythical, hadi Mythical. Şansları açmadım ki, neyine Mythical bekliyorum. Bu arada burası ucuz, pahalı olan yerler altı yüz altmış altı binlik yerler. Eski serverlarda eğer bunlardan bulmaya çalışın. Çünkü sizin için en iyisi öyle olacaktır. Ee, biraz daha pahalı ama mantıken karlı, şansları daha yüksek hepsinin. Ama ben karlı yerleri, serverları bulmak çok nadir, o yüzden bulamadım. Mythical çıkma şansı falan çok az ama çıkacağını düşünüyorum. O haftalardır artık bunu yap yapmayı denediğim için, hafta olmadı, bu günlerdir bunları deniyorum. Olmazsa da canı sağ olsun oyunun. Açılacak mı yumurta? Ha, açılıyor şimdi. Ha. Önceden bak vardı, bir sürü yumurta açabiliyorduk da. Ver bir Werewolf gelsin ya. Birkaç tane Werewolf gelsin bari. Hadi. Sabahki videoda da bu arada üç tane The Grim Reaper, otuz tane yarasa, üç tane de The Grim Reaper ve üç tane de Werewolf çıkarttık. Yani çok güzeldi. Önceki videoyu izlemeyenler izlesin tabii. Bu, bu video yüklendiğinde o da yüklenmiş olacak büyük ihtimal. Bakalım bakalım. Yine vampir yarasa. Ya bir Epic veya Legendary ya da Mythical bekliyorum. Rare istemiyorum. Yani çünkü vampir yarasayı istemiyorum. O ilk oyuna ilk başlayanlar, yani Fantasy World'de olanlar gerçekten oyunun en güçlüleri olacak. Bunun sebebi şu. Gerçekten çok hızlı şeker kasılabiliyor. Ama ilk başta sadece ben Volcano'da kasılıyor zannetmiştim. Hani Spawn World'deki. E, orada da çok çok az geliyordu. Gerçekten çok çok az geliyordu. E dedim iki bin iki bin geliyor. iki bin beş yüz geliyor bazen. Nasıl yapacağız? Onunla bir şeyler açsak bile olmuyor yani. Çok zordu. Ne yapıyorum? Oy ben de bayağı bir kasıyor.
Hey. Oha, adamda Gold Horse var. Gold Horse, Gold Horse. Şansları, şansları da düştü. Yazalım bakalım. Oo, Werewolf geldi. O Legendary Dream, Grim Reaper'ı kim çıkarttı lan? Uf, aa, devam ediyoruz. Yani uf, Werewolf Epic. Tamam, bir tane daha Werewolf gelsin. Bir tane daha Werewolf. Hadi bir Werewolf daha. Hadi. Hadi gel. Bir de Grim Reaper da olur ya. Werewolf. Böyle. Bak. Şu yarasa hariç her şey olur. Yarasa hariç. Aslında o da iyi pet. Hatta bir petimi yarasa yap. Yarasamın Rainbow'undan yapmam gerekiyor. En az bir tane. Artar, art, e, artmasını da istiyorum. Artarsa da Dark Matter yapacağım. Bir önceki videoda e, hayalet kedileri üç tanesine basmış. Uf, Werewolf geldi. Tamam. Tamam. Bir tane Golden Werewolf yapıyoruz bu. Kesin. Çok güzel gidiyoruz. Şimdi Legendary The Grim Reaper. O bir tane daha Werewolf. Güzel. The Grim Reaper bekliyoruz. Ya Epic, ya Legendary, ya Mythical. Rare istemiyorum abi. Şimdi Rare'ı sile bassam benim için her türlü kötü olacak. Onlar da bir şey. Aa, bu arada aklıma bir şey geldi. İnternetten bir taktik görmüştüm. Taktikte Legendary'e kadar pet yapabilir. O taktikle yapsam aslında biraz zor olur ama olur. sekiz tane vampir ve pet. sekiz değil ya. sekiz değil. sekizi dört ile çarp kaç olur? otuz iki tane yarasa bir tane bir tane The Grim Reaper'a eşit. Ophilius taktiğine göre. Bir tane bir tane bir tane de Uf, The Grim Reaper geldi. Of. Çok sevinmemin sebebi şu, şansları bayağı düşürüldü. Artık Mythical çıksa bayağı sevineceğim de çıkmıyor. üç dört gündür Mythical çıksın diye artık yapmadığım şey kalmadı. Artık neredeyse dünyadaki bütün duaları ediyorum. Ne yapmamı bekliyorsunuz? Artık oyun da vermiyor bana ya. Bir tane Mythical çok mu? Ya bakıyorum herkese The Grim Reaper çıktı çok. Ay, The Grim Reaper diyorum. Mythical çıktı çok kolay. Mythical çıktı çok kolay. Bu, bunu da çıkartamıyorsanız hayatta siz de hiç şanssızsınızdır. Evet, şanssızım. Neden gelmiyor? Bana gelmiyor. Bana niye gelmiyor? Herkese geliyor, bana gelmiyor abi. Abi benim hayattaki şansım ne? Yüzde bir mi şansım?
Zaten bunların şansları da yüzde bir falan oluyor. yüzde birin altında oluyor. Yüzde sıfır nokta sıfır bir oranla çıkıyor mythical'lar. Eğer bin tane yumurta açarsınız bir tane mythical alırsınız. Ama ben binden fazla açtığımı düşünüyorum. Ama sadece düşünebiliyorum. otuz ikinci yumurtamızı da açıyoruz. O Werewolf. Seviniyorum Werewolf'lara. Werewolf'lar da e, şu e, yarasaların Rainbow hallerinden kötü. Rainbow hallerinden kötü de şey. Ana para eksik bayağı. Kasalım bakalım. Onu alacağım ben. Taktım diyordum. Şuradan alayım daha karlı. Bunlardan da basit çıkabilir ya. Basit çıkabilir ya. İşte en kötüsü. Bu arada ben şu kastığım yeri göstereyim. Eğer birileri yoksa Halloween Guest'e katıyorum tek başıma. Eğer orada biri varsa Hell adasına, Cehennem adasına kasıyorum. Cehennem adasına gerçek otuz bin falan işte öyle geliyor. Tabii benim her şeyim bitti artık. Game Pass'im falan kalmadı. Evet, şansım bu hayattaki hiçbir şey yok burada. The Grim Reaper'dan dört tane oldu. iki tane daha The Grim Reaper bekliyorum. Geldi iki. Hemen saldır abi. Petleri şimdi açacağım. Bütün petler gözükecek. Şuradaki kaç tane açtığımı görmek istiyorum. Bu kadardan bu kadar şu, bunun, bu kadarın bu kadarı şu çıktı diye. Param bunlara gitti diye demek için. dört tane Werewolf, bir tane The Grim Reaper. E oldu sana beş. Ne yapsak yirmi yedi tane falan yarasa çıktı. Düz hesap. Düz hesap çok kötü bir hesap. Hiç o hesaplara girmeseydim keşke. Ne kadar komiyim. O adam oradan gitmiş olabilir, değil mi? Aynen. Gidebilir. Gidecek miyim? Hayır. Niye? Ben zor severim. Tabii ki de bu arkadaşlar. Ama ben bundan güçlüyüm. Benim petlerim güçlü. Saldırdı. Saldırmıyorlar. E, chest'i sevdiler galiba. Heh. Neden? Ekran çevir. Hadi bakalım. Ekranı çevir. Ekranı çevir. Bu arada her şeyimi upgrade'ini max yaptım. Nereden dört yüz bin elmasım falan gitti ama değdi. Artık çok uzaktan paraları çekebiliyorum. Fazla elmas kasıyorum. Bunu kırdığımda eğer triple coins varsa nereden iki bin falan alıyorum. Bazen iki bin beş yüz. Tek başıma kırarsam belki en fazla üç bin.
Güzel, hızlı, rahat kasıyorum. Ama yarım saatte bunu kıramıyorum. Tabii e, triple, triple damage ve triple e, coins ile gerçekten rahatlatıyor. üç yüz bin şekere kadar alabiliyorum. Bakalım. Bu sefer kaç gelecek? Triple coins yok. Kesinlikle. Ee, bu kadar fazla değil miydi? elli doksan yedi. Tamam, yüz on altı. Gayet iyi bence. Şimdi son yumurtamızı açıp videomuzu kapatacağım. E, sonlandıracağım. Bu arada e, videonun başında dediğim gibi canlı yayınımız var. Yarın akşam sekizde. Sabah değil, altını çiziyorum. Sabah. Ama son yumurtayı açtım ya. Çok güzel şeyler gelir. Oo, arkadaş bayağı kötü. Sana pet veririm ben ya. Veririm. yirmi yediyi zaten. Eh hadi. Ya da dur, ben sana bu arkadaşa fazla gelir yani. Bence kendi emeğine kasın. Asla trade'lerden bir şey almayın. E, tamam. Ona yeni başladıysanız alın da arkadaş. Şimdi bu verdiğim petlerle arkadaş uçacak. O yüzden daha güçlü petler açıyorum. <laughs> Şimdi yirmi beş milyonluklarla bayağı bir idare edebilir. Tek world'de bile güzel. Ultra Luck'in de olduğu için yüzde üçlük falan çıkıyor. Şu şey çıkarsa çok olacak. Şu Magic büyücü arkadaş. Hem benim işime yarayacak hem de arkadaşım. Çünkü e, benim şurada hani pet şey var, koleksiyon, koleksiyon işte o. Onu arttırmaya çalışıyorum ama bir türlü artmıyor yani. Çok yavaş artıyor. Zar zor tier iki yaptım. Şu an altı tane takabiliyorum. Açacak mısın bugün yumurta? E hadi. Heh, aç. Bak oluyormuş, elli tane açıyormuş. Zombi oldu. Hepsi mi zombi olacak? Bakalım petlerimizi. Ben hafif mi hafife aldım da. Oo tamam. Üçü de çok güzel geldi. elli milyon. Şimdi bana kadar istek atan arkadaş bu arkadaş da. Atalım isteğimize. Gayet bakalım. Gayet de kolay şekilde kabul edeceğini düşünüyorum. Ee, ne? Daha demin senin petin yok zannediyordum.
İlk başlarda pet almak için e, dandik petleri göstermiş galiba arkadaş. Bu arada kimseye elmas karşılığı pet verme şeyi var ya. Peti siz verirken elması verdiğini dikkatli şekilde emin olun. Elması bazen çekebiliyor. Ve bu da çok kötü olur. Bu arada bayağı bir elmas kasıyorum da. Bu nereye geldim ben? Şöyle shop'a ışınlanalım. Shop'ta olmam gerekiyor da. Gökyüzünde oldu. Oyun bozuk. Bu hareketi değil. Kapat. Anam ne oluyor? Hiçbir yerde ışınlanamıyorum. Ne oldu? Oyun bozuldu galiba. Hayırlı uğurlu olsun. Bozuldu. Eee... Kapa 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 ya. Kapa arkadaş. Bir şey de yapamıyorum şimdi. Şurada mantıken şey olması gerekiyor. Değil mi? Burada da bir şey yok. Arkadaşlar ben neyse bu videomuzun burada sonuna gelelim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada hemen bir sonraki videoyu çekeceğim. O videoda Rainbow, Rainbow'larını ve Golden'larını yaparım. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.